Merhaba de. Gel biraz şu tarafa gel. Merhaba de.
Sabah.
<laughs> Şimdi onu, tamam onu sende kalabilir. Arkadaşlar bugün bakın bubble tea. Ben bunu ya ilk defa içmiyorum. Ben bunu bir kafede gibi, kafe gibi bir yerde içmiştim çok küçükken. Ve tadını pek yani beğenmiş mi beğenmemiş de gibiydi. Yani garip bir tadı vardı. Şimdi BİM'den aldım. Onu deneyeceğiz. Şu ambalajı açalım. Yalnız bayağı bir zor açması. <laughs> Oo! Pipetiyle geldi. Dur. Yağmur dur.
K. K.
Ya, dur. Dur Yağmur.
Uçak. D. V.
Tamam Yağmur.
Neylisini aldığını söyle.
Yağmur.
Ne?
Zeynep.
Neyle aldın sen onu da söyle.
Anne.
Ha ben Bird.
Çatı kapandı.
Yağmur sus.
Yaban mersini.
Anne çatı kapandı.
Tamam sus.
Evet.
Böğürtlenli aldım bu arada arkadaşlar.
Yaban mersini.
Ay yaban mersini aldım.
Ay.
Açıyorum. Yağmur biraz sessiz olur musun Yağmurcuğum?
Abla. Çok güzel.
Şöyle açıyorum. Açtım pipetini. Ay çok güzelmiş bu. Kağıtın özellikle.
Benimkim de.
Tamam. Bir dakika Yağmur. Hı, dur.
Yağmur'unkini de şey.
Tamam bir dakika, Yağmur için başka bir bubble tea pipetimiz var. Onu da takacağız. Durun şunu çıkarayım bir.
Önce sen bir dene.
Uy. Koca yer açmışım orada. Aa rengi bayağı bir tatlı burada. Yağmur'a da şöyle tak. Umarım patlatmıyor. Neyse şöyle koymuş.
Hadi içebiliriz.
Pipeti girecek mi ki oradan?
Girmedi.
Tamam onu takma. O şekilde tadına bakın hadi.
En iyisi bundan bakalım. Bir tek. Yalnız çok garibe benziyor şu an.
Şimdi içebiliriz.
Bunu içeceğim. Ya çok güzel. Rengi çok güzel. Keşke gösterebilsem. Çok güzel.
Bana değil oraya bak.
Çok güzel. Yani sen de iç. Belki beğenmeyebilir. Güzel mi? Ağzıma top mu geldi?
Hadi. Ağzını çok geldi.
Acaba
Ağzıma çok geldi.
Siz de isterseniz alabilirsiniz. Tadı güzelmiş de videonu kapat.
siz de alın, tadı güzel.
Videonu kapat sonra.
Sıra bende.